Dün akşam saatlerinde İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Şanlıurfa'nın kuzeybatı çevre yolu ve havaalanında yaşanan aksaklıkları dile getirdi. Evren Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanı Mustafa Arslan bugün bir basın açıklaması yaparak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı'ya teşekkürlerini iletti.
Şahsınızda, şahsınızda, televizyonunuza ve basın yayın kuruluşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Dün İl Başkanımız Sayın Abdurrahman Kırıkçı Bey, Başkomutanımız, Reis Cumhurumuzla görüşmelerin neticesinde Şanlıurfa'nın şu an için temel problemi olan ulaşım anlamında gerek Türk Hava Yolları'nın Şanlıurfa'dan günübirlik seferlerin olması anlamında, gerekse Şanlıurfa'nın uzun süreden beri rahmetli Eyüp Cenap Gülpınar Bey'in, Sayın Bakanımızın girişimleri sonucunda geçmişteki Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Bey ile Şanlıurfa Kuzeybatı Çevre Yolu'nun yapılması ile ilgili ihalesi yapıldı. Sayın Eyüp Cenap Gülpınar mekanı cennetin nur olsun. Şanlıurfa bu hizmetin gelmesi noktasında büyük emekler oldu. Gerek Akçakale Evren Sanayi arası, gerekse Kuzeybatı Çevre Yolu. Şimdi tabii geçtiğimiz günlerde de ben Sayın İl Başkanımıza İl Yönetim toplantımızda arz ettim. Sayın Başkanımıza kullandığım ifadeler şuydu. Sayın Başkanım, Şanlıurfa'mızın Kuzeybatı Çevre Yolu gerek organizede otuz bin insanımızın Evren Sanayi Kavşağı'nı kullandığını, gerek TOKİ'deki otuz bin insanın bu kavşağı kullandığı, Evren Sanayi'deki on beş bin esnaf sanatkarımızın bu güzergahı, bu kavşağı kullandığını, dolayısıyla da buradan giden trafiğin Abide'de ve Şanlıurfa şehir merkezinde şehir trafiğini kilitlediğini ifade ettim. Sayın İl Başkanımız da o günkü toplantımızda Sayın Başkomutanımızla görüşmeleri yapmışlardı. Bu toplantıda da gündem maddemiz olarak bunu da kendisine arz ettiğim için sağ olsunlar. O da akabininde de geçtiğimiz günlerde Ulaştırma Bakanımız Şanlıurfa'yı ziyaretimizde Çevik Köprü Kavşağı'nın açılma açılışında akabininde partimizi ziyaret ettiler. Ben de orada acizane yine il başkanımızın ve Sayın Bakanımızın heyetimizin huzurunda söz istedim. İfade ettiğim de şuydu Sayın Bakanımıza. Sayın Bakanım, Şanlıurfa'nın ulaşım anlamında Çevik Köprü Kavşağı'nı bitirdik, açılışını yaptık ama bu Şanlıurfa'nın ulaşım anlamında sıkıntısını çözmedi. Düşünün ki dedim, bir kuzeybatı çevre yoluyla Çevik Kavşağı bir vücudun iki ayağı gibidir. Çevik Köprü Kavşağı bitmesi bu işi çözmüyor. Bir an evvel kuzeybatı çevre yolumuz bittiği takdirde Şanlıurfa'nın trafiğine ciddi rahatlamalar sağlayacağını ifade ettim. Sayın Bakanımız da inşallah kısa sürede bunun bitirilmesi noktasında gerekli çalışmaların yapılacağını ifade ettiler.
Dün itibariyle de yine öğlen saatlerinde basın yayın kuruluşumuza bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Akabinde de Sayın İl Başkanımız Başkomutanımızla görüşmesinde sağ olsunlar Şanlıurfa'mız adına, esnafımız adına, şahsım olarak da yönetim olarak Sayın İl Başkanımız Abdurrahman Kırıkçı Bey'e ben teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu yatırımın bir an evvel tamamlanması gerek Evren Sanayi Sitesi esnafı, gerekse organize müteşebbisi yatırımcıları, gerekse Evren Sanayi'nin etrafında oluşan on dört tane K S S, gerekse otogalericiler anlamında TOKİ hepsini rahatlatacaktır. Bu müjdeyi bize dün verdiler. Ben de bu konuyla ilgili sosyal medyada bir paylaşım yaptım ve teşekkür ettim. Tabii bu paylaşımımızdan zaman zaman rahatsız olan bazı insanlar da olabilir. Ama gerçekler bundan ibarettir. Ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Saygılar.